Hello, herkese merhaba. Evet, bugün çok güzel bir makyaj magazini videosuyla birlikteyiz. Sizin için güzel bir sürü ürün biriktirdim, ayıkladım ve yine bir sürü ünlülerden gelen yeni yeni ürünler var. Hadi bakalım hepsini hep birlikte tartışalım. Fakat bunları yapmadan önce hatırlatmak istiyorum ki abone olmayı, beğeni bırakmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. O zaman tamamdır. Bakalım tam on sekiz tane ürünümüz var. O zaman hemen başlayalım. Sırasıyla gidelim. Ama tabii ki de yine bunu yapmadan önce şöyle hafif sizler için kayayım böyle. Yer açılsın değil mi? O zaman hemen ilk ürünümüze, daha doğrusu haberimize gelelim. Bu haber, yani ben bunu sunana kadar tabii ki de hepimizin haberi var. Ama sevgili Merve Özkaynak ve Sephora bir işbirliği yaptı. Bu işbirliğinden hani Merve, yani Sephora'nın kendi ürünlerinden en çok beğendiği ürünleri böyle toparlayıp güzel bir set çıkarmış. Ve böyle topluca alırsanız da aslında gayet uygun fiyata da denk geliyor. Ya bununla ilgili hep olumlu yorumlar okudum ama arada tabii ki de olumsuz yorumlar da var. Hani var olan şeye adını yapıştırmış falan diye. Ya ben o şekilde bakmıyorum açıkçası. Şöyle, Sephora gibi büyük bir markanın hani Türk biriyle işbirliği yapması bile bence çok büyük bir başarı. O yüzden Merve'yi tebrik ediyorum. Yani ileride umarım Sephora ile tekrar bir işbirliği yapar ve bu sefer kendi ürünlerini oluşturur falan. Yani böyle çok heyecanlı olabilir. Ama şimdiki şeye gelecek olursak da dediğim gibi Sephora'nın zaten var olan ürünleri. Ama bence hepsi yani gerçekten şey dememiş böyle. Tamam siz seçin, adını da yazın nasıl olsa Sephora ile işbirliği diye. Hayır. Gerçekten bakın, biliyorsunuz benim de bu videolarımı izliyorsanız, daha doğrusu bitenler videolarımı. Seçtiği kremler benim hep sevdiğim, kendimin de kullandığı kremler. Onun haricinde yine seçtiği ürünler de benim böyle zaman zaman önerdiğim vesaire. Yani güzel ürünler demek istedim. İnsanlar genellikle Sephora'nın kendi ürünlerini hep diyorum pek sallamıyor ama başarılı ürünler, ayrıca o fiyata o kalitede ürün bulmak da zor. Yani eğer ilginizi çekiyorsa bence bir göz atın. Fakat en son baktığımda sold out'tu. Hatta bugün tekrar girmiş ama tekrar sold out olmuş. Ha, benim kendi kişisel fikrimi soracak olursanız ben maalesef ki almayacağım. Ama yani bunun Sephora ile şununla bununla hiçbir alakası yok. Biliyorsunuz ki artık cruelty free olmayan ürünler almıyorum. Bu da öyle olduğundan dolayı ve zaten de üç bin beş yüz tane paletim olduğundan dolayı almıyorum. Ama eğer merak ediyorsanız ve uygun fiyatlı böyle yüz seti, göz seti vesaire istiyorsanız bence güzel bir opsiyon olabilir. Ve evet, o zaman ikinci haberimize gelelim. Bu da Tati'den geliyor. Eğer Tati'yi izliyorsanız, bilmiyorum biliyor musunuz, bilmiyorsanız da Kesinlikle bir izleyin. Yani benim en sevdiğim beauty gurulardan biridir. Hatta çok eski, yani kadını bilmiyorum artık sekiz senedir mi on senedir mi ne, ne kadardır izlediğimi ben bile bilmiyorum. Neyse, sevgili Tati'nin güzel bir markası vardı. Hatta hepinizin hep sorup durduğu, yüzüme makyaj yaparken gördüğünüz puf var ya, o onun markasına ait bir üründü. Ama maalesef ki sevgili Tati bu makyaj markasını şu anda kapatmak zorunda. Ama bence yenisini açacak. Çünkü yani işte eğer takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ama bir sürü böyle dava vesaire böyle böyle. Yani negatif bir sürü şey var şu anda kadının başında. Eminim ki onlardan kurtulup daha böyle doğru düzgün bir marka kuracaktır. Yani şu anda üzücü ama biliyorum ki geri gelecek bu ürünler. O zaman heyecanla bekliyorum. Ama bunu da haber vermesem olmazdı. Hani benim gibi seven varsa öyle bir bildireyim dedim. Ve evet, üçüncü ürünümüz ise M A C'ten geliyor. M A C maalesef ki cruelty free bir marka değil. M A C'in Lisa ile olan bir işbirliği uzun zamandır herkes, bayağı insan bunu bekliyordu. Ve sonunda böyle tamamen bütün ürünlerinin görüntüleri çıktı. Çok hoş, tatlı, mor bir kapta ürünler çıkarmışlar. Bazı tekrarlayan ürünler var. Yani M A C'in zaten var olan ürünlerini hani kabını değiştirdiği şeyler var. Mesela allık. Bildiğiniz Melba allığı mor kapta yapmışlar. Ama yani artık bir şey diyemiyorum <laughs> o konuda. Fakat fakat far paletine gelecek olursak, far paletini çok beğendim. Hatta ColourPop'un Sailor Moon koleksiyonuna benzettim. Direkt yani renkler, görüntü, hissiyat aynı gibime geldi. Açıkçası ben beğendim yani. Fena değil gibi duruyor set. İşte yani M A C her zamanki M A C, tekrarlayan renkler veya şeyler var. Ama eğer seviyorsanız neden olmasın, güzel bir koleksiyon parçası olabilir. Benim en çok ilgimi çeken dediğim gibi paletiydi. Yani illaki bir şey alacak olsaydım o paleti alırdım diye düşünüyorum. Ve evet, o zaman dördüncü haberimize geliyoruz. Bu video var ya, bu video olduğu gibi böyle ünlüler geçidi falan gerçekten. <laughs> Bütün ünlülerin çıkardığı saçma sapan şeylerle dolu. Bazıları saçma sapan, bazıları güzel. Hep birlikte değerlendireceğiz. Evet, dördüncü ürünümüze geldik. Ellen'ın, hani Ellen DeGeneres'in dediğim gibi bir marka çıkartacaktı o da. Daha çok skincare odaklı. Çıkmış yeni ürünler işte. Yani burada görüldüğü gibi. Yani ne yorum yapabilirim ki? Sonuçta denemedim. Ha ilgimi çekti mi? Hayır. Ya ha Ahmet çıkarmış, ha Mehmet çıkarmış, ha Ellen çıkarmış. Benim için fark etmeyen bir şey. Bilmiyorum satacak mı bu ürün? Ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Gözüm üzerinde ama. Merak ettim yani ne olacağını. Ama bu sırada bildiğim kadarıyla cruelty free ve vegan bir marka ama en azından bunu yapmışlar. Ve beşinci ürünümüz Maalesef ki cruelty olmayan bir marka, Lancome'dan geliyor. Lancome, Emily in Paris'le, hani o Netflix'te diziydi galiba. Onunla bir işbirliği yapmış. Ya dürüstçe söyleyeyim, hiç alakam olmayan, izlemediğim bir dizi. Yani çok klasik. Öyle dizilerden gerçekten hiç hoşlanmıyorum. Neyse, diziyi bir kenara bırakalım. Palete gelelim diyeceğim de gelemiyorum. Çünkü ya korkunç bir şey ya. Hani gerçekten böyle şeylere ben çok sinirleniyorum. <laughs> Şimdi Deniz buna mı sinirlendin diyeceksiniz ama aptal yerine koymak da değil bence bu. Ya bu paletteki renkler hani doksanlarda gidin annenizin falan böyle dolapta artık kenarda çürümüştür o, kendi kendine küf tutmuştur. O palete bakın, orada bile daha orijinal renkler vardır veya da otuz sene önceki renkleri, palet şeklini şu anda önümüze sunmanın bilmiyorum ne manası var. Gerçekten hiçbir ilgi çekici şeyi yok. Zaten Lancome'un makyaj ürününü kim alıyor çok merak ediyorum. Bir de böyle saçma sapan şeyler koyunca iyice tepem atıyor yani. Neyse, özetle böyle. Beğenmedim. Beğenmeyeceğim de. Ya bunu beğenene de ya gitsin annesinin makyaj malzemesini kullansın o zaman otuz kırk sene önceki. Gerçekten doksanlardaki palet değil mi ya? Ayıp bence yani. Yapmayalım ya. Artık iki bin yirmi iki oluyor ya. <laughs> Hani bu renkler, bu palet tarzı korkunç bir şey. Hele koskocaman Lancome markasından bunu birileri seçmiş, beğenmiş, onaylamış. Bravo. Diyecek hiçbir şeyim yok. Neyse. O zaman daha iç açıcı bir markaya gelelim. Lady Gaga'nın markası Haus Labs'te yeni bir seri çıkardı. Böyle Haus Labs'in klasik görüntüsünden farklı bir set diyelim bence. Ama tabii ki de böyle Holiday Collection gibi olduğu için. Ama bence bir de sevgili Lady Gaga tabii ki de House of Gucci'de oynadığı için şu anda en son hafif böyle bir Gucci esansı da alıyorum. Bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Yani tatlış ürünler, klasik ürünler. Kapları falan da fena durmuyor. Evet, baktığınızda bir Holiday Collection hissiyatı yaratıyor. Ama benim ilgimi çekti mi? Hayır. Yine maalesef ki çekmedi. Dediğim gibi Haus Labs böyle beni bir mutlu edemedi ya. Beni bir yapamadı. Sonra diyorsunuz ki Deniz her şey, yani hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Ama yani insanlar pek orijinal olmuyor bence. Ama size ileride beğendiğim şeyleri de göstereceğim. Mesela ah hemen bakın arda arda birkaç tane beğendiğim şey var. Yedinci ürünümüze gelmişiz bu sırada. Natasha Denona Glam Face paleti diye bir şey çıkardı. Daha doğrusu iki tane palet. Hani biri daha koyu ciltliler için, biri daha açık ciltliler için. Mükemmel. Mükemmel. Olmasını istediğim şey, olmasını istediğim palet.
Yani diyebileceğim hiçbir şey yok. Renkler bu kadar mı güzel seçilir? Ha bizim için diyeyim, hani Türkler için diyeyim. Bence açık paleti almak daha mantıklı olacaktır. Çünkü koyudaki o allıktır vesairedir veya da o en koyu renkler sanki birazcık fazla koyu gibi. Ama tabii ki de istediğinizi alın. Siz bilirsiniz yani, isteyen istediğini yapsın. Ama palete gelecek olursam allık, highlighter, beş tane birbirinden güzel renk, formülasyona zaten diyecek bir şey yok. Yani işte bakın. Yapıldı mı? Yapılıyor bence. Veya renk seçildi mi? Seçiliyor. O tonlar o kadar önemli ki. Bakın yani bir Lancome'daki tonlara bakıyoruz. Bir Natasha Denona'daki tonlara bakıyoruz. Bence kimin kazandığı çok aşikar. Evet. O zaman bunu geçiyorum ve yeni bir Holiday Collection daha karşımızda. Bu da Kiko'dan geliyor. Kiko da cruelty free bir marka. Ya Kiko neler yapıyorsun Kiko ya? Senenin başında sana kızdığım için artık bayağı üzülmeye başladım. Çünkü bu yeni çıkardığın şeyler son artık dört beş seri inanılmaz. Gerçekten çok başarılı. Bu set de çok başarılı. Özellikle bu far paleti setleri yani o kadar tatlı ki bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Şu son birkaç seferdir çıkardıkları çok hoş. Hele bir tane ruj yapmışlar. O da böyle güzel. Bilmiyorum ya, çok beğendim. Yani dış kabı da çok hoş. İçindeki renkler, kombinasyonlar da çok hoş. Yani bence gerçekten üzerine düşünülmüş. Yani kim ne kullanır, hangi renkler birbiriyle gider. Öyle bir koleksiyon çıkartılmış gibi görüyorum. Yani diyorum ki Kiko bizimlesin. Bakın beğeniyorum. Çok fazla beğendiğim ürün var. Evet. O zaman bir sonraki ürünümüz ise Kiara'dan geliyor. Kendi markası. Yani bu kızı hala izleyen veya takip eden var mı? Bilmiyorum. Yani şöyle bakıyorum. Bence pek ilgi çekici bir şey değil. Hani paletteki kombinasyonu anlamadım. Sanki beş tane aynı renk var. Ondan sonra araya pembe ve yeşil konulmuş gibi. Pek umurumda değil açıkçası. Bu da pek düşünülmüş gibi gelmiyor. Neyse, o zaman hemen bunu geçiyoruz ve sırada N Y X'in La Casa de Papel'le yaptığı işbirliği var. Türkiye'de, bütün dünyada çok meşhur bir dizi ve şimdi aramızda kalsın. Veya da beni yargılamayın lütfen ama bu diziyi izlemedim. Uzun bir sürede daha izleyeceğimi düşünmüyorum. Çünkü bir şey böyle inanılmaz popüler olup gözünüze gözünüze sokunca ben soğuyorum direkt. Asla izlemek istemiyorum. Mesela Squid Game'i de izlemedim. Ki izleyecektim. Ben Kore şey, yani böyle uzak doğu her türlü yiyeceğini, içeceğini, animesini, filmini, dizisini tüketen bir insanım. Ama öyle bir patladı ki ı-ı.
Bilmiyorum artık, belki bir iki sene sonra izlerim. Neyse. Özetle demek istediğim popüler şeylere böyle yani bir şey fazla abartılınca sinir oluyorum. Bence bu da onlardan biriydi. Neyse ama asıl koleksiyona gelelim. Şöyle bakıyorum. Bence güzel bir koleksiyon olmuş. Hani N Y X'in uzun zamandır yaptığı en iyi koleksiyonlardan biri. Hele ki büyük olan palet. Bence çok hoş duruyor ve çok güzel renk kombinasyonları var. Bu dönemde biliyorsunuz işte Holiday Collection'lar vesaire, böyle kırmızılar, altın renkleri, yeşiller, öyle şeyler çıkıyor. Yani bu zaman içinde gayet güzel bir koleksiyon olmuş gibime geldi. Ve bence çok hızlı Türkiye'ye de gelmiş. O yüzden merak ediyorsanız bir göz atabilirsiniz. Evet, o zaman sıradaki ürünümüze gelelim ve bu da yine M A C'ten bir ürün. Direkt gerçekten bir üründen bahsedeceğim. Evet, M A C tatlış bir yüz paleti çıkarmıştım. Yani böyle kontür ve highlighter. Açıkçası renkleri fena durmuyor. Hani böyle herkese yakışabilecek güzel bir şeye benziyor. Bir de seviyorum böyle. Ya her zaman biliyorsunuz setleri seviyorum. Yani verimli setleri seviyorum. Ne istiyorsanız bir göz atabilirsiniz. Ama bence, yani dürüst olayım mı? O kadar büyük highlighter'a gerek var mı? Yok. Yani hepimizin bitiremeyeceği kadar highlighter olduğunu düşünüyorum. Highlighter bitmiyor ya. Gerçekten highlighter'ını bitiren var mı? Varsa lütfen aşağı yorumlara yazsın. Asla ama asla bitmiyor. O yüzden bir daha highlighter almayı da düşünmüyorum. Highlighter'lı bir şey de almayı düşünmüyorum. Neyse, bu da böyle bir üründü. Sıradaki ürünümüz ise, evet, bundan çok bahsetmek istiyordum. Sevgili Ariana Grande biliyorsunuz bir marka çıkaracak demiştim. Adı da ondan sonra rem beauty, R E M Beauty ne derseniz. Öyle bir marka ve bunun da ürünleri belli olmuş durumda. üç tane palet çıkarmış, küçük palet. Onun haricinde tekli farlar, bir de böyle ruj gibi bir şeyler çıkarmış. Şimdi ya ben bunu görünce açıkçası ilk önce asla başka bir marka, yani Kiko zannettim. Rujun kabından paletin şekline, hele tekli farlar, Kiko'nun direkt böyle bir şeyi vardı. Ya bilmiyorum. Açıkçası bence çok üzücü bir çıkış oldu. Ha, tabii ki de renkler güzel vesaire, onu diyecek bir şey yok da bence basite kaçılmış bir şey. Hani zaten var olan, ne bileyim, ya Çin'e eğer makyaj üretmek istiyorsunuz diyelim, Çin'e gidin, önünüze koyacakları kalıplar zaten bunlar. Hiçbir orijinalliği yok. Ne rengin ne markanın. Korkunç yani. Kusura bakmayın sevgili Ariana Grande sevenler var ise hiç ama hiç beğenmedim.
Yani başarısız bir çalışma olmuş ki yani büyük umutlarım vardı açıkçası. Böyle orijinal güzel bir şeyler çıkacağını düşünüyordum. Sorun hani paletin böyle natürel bir palet olmasından falan da değil. Hayır. Mesela sırf sizin için bakın çok daha benzer kapta bir şey buldum. Nasıl böyle bir palet hani orijinal bir hale getirildi onu göstermek için. Ki bu da yeni çıkmış. Yani aradaki farka bakın. Birinin uydurukluğuna bakın, diğerinin ha- nasıl havalı durduğuna bakın. Ayrıca yani Ariana Grande'nin markası olduğu için büyük ihtimalle birazcık tuzlu bir marka olacaktır. Ve yani <laughs> Kiko'nun aynısı dururken de büyük ihtimalle daha oturmuş bir marka olan Kiko'yu almayı yüzde bin beş yüz tercih ederim. Yani buna başka diyebileceğim hiçbir şey yok. Tam bir hayal kırıklığı. Yani Lady Gaga'ya üzülüyordum ama galiba buna daha çok üzüleceğim gibi. Yok bir dakika ya. En kötüsü Millie Bobby Brown. Onunki çok kötü oldu ya. Güya gençler için falan şey çıkardı. Neyse, konudan sapmayalım ama özetle ı-ı, korkunç. Yani hiç manasız bir şey çıkarmış. Keşke biraz daha üzerine düşünseymiş. Yani tam bir cash grab benim için. Ve o yüzden asla ama asla da desteklemeyi düşünmüyorum. Ha, ileride daha kendini ve kişiliğini kattığını gördüğüm ürünler çıkarırsa tabii ki de neden olmasın ama şimdilik no. Neyse ya on üçe kadar gelmişiz. O zaman on üçüncü ürünümüz yine Tarte'dan, yine mi? Sanki Tarte'dan. Tarte'dan geliyor. Tarte'ın Tartelette paleti ve yani palete baktığınızda şu zamana kadar Tarte'ın çıkarmış olduğu bütün paletlerin birleşimi gibi. Yani Tarte'a bir zaafım var diyecek bir şey yok. Bence çok güzel formülü olan bir palet. Ve bu palette hani bir tek bunu al, sonsuza kadar yaşa gibi bir palet. Özellikle doğal renkleri falan seviyorsanız. Yo yani hani bir tane bu paletiniz olsun. Bir tane de renkli bir palet alın, bitti yani. Öyle bir palet. O yüzden başarılı, beğendim. Ha ben alır mıydım? Tabii ki de almam şu anda. Ama işte yani tek bir palet kullanan bir vatandaşsanız, yeni makyaja başlayan tanıdık biriniz, birisi falan varsa ona da hediye edilebilecek güzel bir şey olmuş gibime geliyor. Evet, on dördüncü ürünümüz ise Mario'dan geliyor. Makeup by Mario. O da quadlar çıkarmış. Bildiğim kadarıyla bir de limited edition, hani Holiday Collection gibi limited edition vesaire. Yani ne hissedeceğimi bilemedim açıkçası bu konu hakkında. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz? Bazı insanlar çok seviyor böyle dörtlü şey. Ha ben de seviyorum da işte yanında böyle yüz ürünü de olursa daha güzel olur bence. Ama yani renkler güzel ama hepimizde olan renkler.
Bilmiyorum ya. Yani o kadar normal bir ürün ki yorum bile yapamayacağım <laughs> galiba. O yüzden bunu geçiyorum. Gerçekten hiçbir duygu besleyemedim. Yani olumlu veya olumsuz bir şey diyemiyorum. Çünkü o kadar normal ki olumsuz denecek bir şey yok. Ya olumlu denecek bir şey de yok. Neyse. O zaman Mario'dan sonra hemen arkadaşı Kim Kardashian'a geçelim. Kim Kardashian da yeni bir parfüm serisi çıkartıyor. Opal serisi diye yine üçlü bir parfüm şeyi. Böyle şirin yumurta gibi kabı var. Yani eminim ki yine güzeldir kokuları. Biliyorsunuz Kim Kardashian'ın parfümlerini beğeniyorum. Fakat kaplar bu sefer bana ilginç geldi. Her zaman yani bu markanın kaplarını çok beğenirim. <laughs> Ama bence yani gerçekten yumurtaya benziyor. Hani Opal'den daha çok yumurtaya benzettim. Bunu böyle ilkbahar aylarında hani Easter falan oluyor ya. Bu kabı o zamanki parfümü için kullansa bence daha mantıklı olabilirdi. Bilemedim ya şu anda böyle Holiday Collection için bu kabı. Bilmiyorum. Veya da fazla mı ayrıntılı düşünüyorum. Yani diyecek bir şey yok. Ve evet, o zaman on altıncı ürünümüze geliyoruz. Bu da Makeup Eraser markasından geliyor. Makeup Eraser da Disney ile, yani Disney prenseslerini basmış özetle şeyin üzerine, bezlerin üzerine. Makeup Eraser'ı bilmeyen de varsa bildiğiniz hani değişik yapıda bir bez ve suyla, sadece suyla makyajınızı çıkartabiliyorsunuz. Ha, dürüst olayım. Hani bütün makyajı çok verimli bir şekilde double cleanse yapmış gibi çıkartıyor mu? Bence hayır. Hele ki böyle waterproof vesaire bir şeyler varsa. Ha, zorlasanız yine çıkartıyor ama yani her zaman double cleanse yapılmasını tavsiye ederim. Ama eğer tembel bir gününüzdeyseniz, ki yaşıyoruz böyle şeyleri, ki ben de yapıyorum. Öyle zamanlarda tek yaprak şey kullanacağıma, normal makyaj temizleme mendili kullanacağıma Makeup Eraser gibi ürünleri kullanmayı tercih ediyorum. Yani o konuda mantıklı olmuş. Ay, ne yapıyorsun? Kızım, ne yapıyorsun ya? Niye defterimi yiyorsun orada? Neyse, o zaman son iki ürünümüze geçelim. Yani bu da yine ünlülerden oluşuyor. O kadar saçma ki ve biri çok güzel bir ürün. Biri de <laughs> o kadar saçma ki anlatamam size. İlk hemen güzeli söyleyeyim. Kötü sona kalsın. Daha önceki makyaj magazini videolarımda da haber vermiştim size. Harry Styles'da bir marka çıkaracak diye. Ve ilk ürünleri çıkmış. İlginç bir şekilde oje ve tırnak ürünleri çıkarmış. Ama yani bence bakın işte kendi kişiliğini kattığını düşünüyorum. O kadar orijinal bir kap ki diyecek hiçbir şey yok. Renkler de çok başarılı seçilmiş. Hani kısa ama kısa mı? Az ama öz bir yapı.
İyi, senin yüzünden konuşamıyorum. Yapı ne? Az ama öz bir renk şekli skalası çıkarmış ve gayet unisex. Bilmiyorum yani çok hoşuma gitti. Hani fotoğrafları siz de görüyorsunuzdur. Bayağı estetik duran bir marka olmuş. Gerçekten çok beğendim. İşte ya bu şekilde yapılıyor. Orijinallik bu şekilde sağlanıyor. O yüzden yani kusura bakma sevgili Ellen, Ariana Grande, bilmem ne. Yapan yapıyor. <laughs> Neyse <laughs> o zaman tamam. Son ürünümüz. Bunu gerçekten eklemeyecektim. Ondan sonra artık ünlülerin ne kadar saçmaladığını göstermek için eklemek istedim. Pharrell diye bir müzisyen vardı. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Hatırlamayanlar için fotoğrafını şöyle koyuyorum. Sevgili Pharrell nedense sabun çıkartmış. Siyah ve beyaz. Yani bildiğiniz sabun. Gerçi bir sürü bir içerik bir şey yazmışlar ama hayır yani sadece düz sabun. Hayatımda bu kadar saçma bir şey daha görmedim. Yani tamam iyi ki bir adı çıktı bu güzellik sektöründe para var diye. Yani bu kadar da suistimal edildiğini daha ne göreceğiz merak ediyorum. Her gün böyle bir şok yaşatıyorlar insana, daha farklı bir şok yaşatıyorlar ama yani bundan kötüsünü göreceğimi düşünmüyorum. Daha o kadar veya da hayal gücüm gelişmedi. Ya evet, o zaman tamamdır. Bugünkü makyaj magazini videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Tekrar hatırlatıyorum. Abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Tamamdır o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.